E Y T ile ilgili bugün son dakika yeni gelişme bulunmuyor. Geçtiğimiz günlerde yapılan E Y T görüşmelerindeki temaslarda E Y T'lerin sorununun bu yıl içinde çözüleceği yönünde mesajlar aldığı belirtilirken, E Y T'ler için daha önce şu formüllerin gündemde olduğu belirlenmişti. AK Parti Grup Başkan Vekili Akbaşoğlu, E Y T'lerle ilgili önemli açıklamalarda bulunmuştu. Akbaşoğlu, iki bin yirmi iki yılı içerisinde E Y T'lilerle ilgili ne yapacağımızın müjdesini ve Çalışma Bakanımızla beraber paylaşacağız ifadelerini kullanmıştı. Güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Geleceğini Türk sağlık sistemi ortaya koymuştur. Dünyada koridorlarında, hastane önlerinde, hastane koridorlarında, hatta sokaklarda insanların öldüğü bir dönemde e, Türk devleti bir sosyal devlet sorumluluğuyla, sağlık sistemiyle insanımızın hizmetine koşmuştur. Olağanüstü başarılar elde etmiştir ve bu başarı uluslararası